Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak, koltuklarınıza yapışmanızı öneririm. Bomba. Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu sezon transferde öyle patlamalar yapacak ki, rakiplerimiz bile şaşkınlıktan ne yapacağını bilemeyecek. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu transferler sıradan değil, tarihe geçecek nitelikte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. İşte size Fenerbahçe'nin yeni sezon öncesi bomba transfer haberleri. İlk bomba haberle başlayalım. Devre arasında kulübümüze adı geçen 24 yaşındaki İspanyol orta saha maestro Sergio Martinez için İtalyan devi Juventus tam tamına 45 milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe yönetimi bu inanılmaz teklifi geri çevirdi. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Sergio için 60 milyon euro bonservis bedeli talep edildi ve bu teklif henüz masada. Piyasa değeri tam 55 milyon euro olan bu yıldız orta saha oyuncusu, geçen sezon ligde 32 maçta 8 gol ve 12 asistle adeta takımın canavarı haline geldi. Fenerbahçe taraftarı, onun yanına bir süperstar daha istiyor ve Jose Mourinho bizzat bu transfere destek veriyor. Mourinho'nun devreye girmesiyle pazarlıklar daha da hız kazandı. Şimdi gelelim asıl şoka. Dünyaca ünlü 29 yaşındaki Fransız forvet Antoine Dupont için Real Madrid ile kıyasıya bir transfer rekabeti içerisindeyiz. Geçen sezon La Liga'da tam 38 maçta 25 gol ve 10 asist ile gerçek bir fenomen olduğunu kanıtlayan Dupont için kulübü 85 milyon euro bonservis talep ediyor. Jose Mourinho'nun bu transferi çok istediği ve oyuncuyu bizzat kendisinin ikna ettiği gelen haberler arasında. Avrupalı devlerle yarış halindeyiz ve Fenerbahçe taraftarları için tarihi bir transfer olacak gibi görünüyor. Bir diğer müthiş haber ise 22 yaşındaki Alman stoper Max Berger için. Berger, geçen sezon Bundesliga'da 34 maçta 4 gol ve 6 asist ile defansın bel kemiği oldu. Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu dev oyuncu için Bayern Münih ve Chelsea ile büyük bir pazarlık savaşı veriliyor. Jose Mourinho'nun defans hattını güçlendirmek adına 50 milyon euroyu gözden çıkardığı ifade ediliyor ve Berger'in Fenerbahçe'ye gelmesiyle savunma hattında adeta devrim yaşanacak. Ve işte en büyük sürpriz, 31 yaşındaki Brezilyalı kaleci Leonardo Silva için Newcastle United'dan 20 milyon euro kiralama teklifi geldi ama Fenerbahçe yönetimi kalıcı transfer için 35 milyon euro bonservis talep ediyor. Geçen sezon 38 maçta 16 kurtarışla kaleyi adeta kalesi haline getiren Silva, Jose Mourinho'nun favorileri arasında. Mourinho, kalede tam bir süperstar görmek istediğini daha önce de belirtmişti. Silva'nın transferiyle bu eksik tamamlanacak.
Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, kulüp başkanı bu transferler için 200 milyon euroyu aşan bir bütçe ayırdı ve bu rakam tarihte Fenerbahçe'nin yaptığı en yüksek yatırım olacak. Taraftarlar şimdiden sosyal medyada, Silva için kale canavarı diye lakap taktılar bile. Bir başka bomba haber, 26 yaşındaki Nijeryalı kanat oyuncusu Emeka Okafor için İngiliz devi Arsenal'den 30 milyon euro teklif geldi. Okafor, geçen sezon 30 maçta 12 gol ve 15 asist ile inanılmaz bir performans sergiledi. Piyasa değeri 28 milyon euro olan bu hızlı ve çevik kanat oyuncusu için Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'nin hız canavarı dediği oyuncu olduğu bilgisi geldi. Mourinho'nun onu transfer etmek için bizzat menajeriyle görüşmelere başladığı öğrenildi ve Arsenal ile kıyasıya bir rekabet yaşanıyor. Diğer bir dev haber şu: 28 yaşındaki orta saha oyuncusu İtalyan Federico Rossi, geçen sezon Serie A'da 36 maçta 7 gol ve 14 asistle gerçek bir maestro olduğunu gösterdi. Rossi için Inter ve Milan ile büyük bir transfer savaşı var, ancak Jose Mourinho'nun oyuncuya olan ilgisi Fenerbahçe lehine dönüyor. Kaynaklarımıza göre 40 milyon euroluk bonservis pazarlığı sürüyor ve bu transfer gerçekleşirse orta saha adeta devrim yaşayacak. Son olarak 23 yaşındaki genç ve müthiş yetenekli forvet oyuncusu Arda Yılmaz için Galatasaray ve Beşiktaş, IN'da devrede olduğunu belirtelim. Arda, geçen sezon Süper Lig'de 28 maçta 18 gol ve 9 asist yaparak zirveye çıktı. Piyasa değeri 35 milyon euro olan bu genç yıldız için Fenerbahçe'nin 40 milyon euroluk teklifine karşılık diğer kulüplerin 45 milyon euroyu gözden çıkardığı, ancak Mourinho'nun oyuncuyla özel görüşmeler yaptığı ve Fenerbahçe'ye getirmek için büyük çaba harcadığı konuşuluyor. Bu transfer gerçekleşirse taraftarlar sahada adeta bir efsane izleyecek. İşte böyle inanılmaz bomba gibi transfer haberleriyle karşınızdayız. Sergio Martinez'den Antoine Dupont'a, Max Berger'den Leonardo Silva'ya, Emeka Okafor'dan Federico Rossi'ye ve genç süperstar Arda Yılmaz'a kadar onlarca milyonluk bonservislerle Fenerbahçe adeta transferde tarih yazıyor. Jose Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer hamleleri rakip kulüplerle kıyasıya rekabet içinde ve taraftarların heyecanını tavan yaptırıyor. Önümüzdeki sezon sarı lacivertli takım sahada tam bir devrim gerçekleştirecek. Şimdi tüm bu bomba transfer haberlerini özetleyelim. Toplamda 6 süperstar oyuncu için 8 kulüp arası kıyasıya bir rekabet var, bonservis rakamları 200 milyon euronun çok üzerinde ve Jose Mourinho sahne arkasında bizzat rol alıyor. Taraftarların sabırsızlığı her geçen gün artıyor ve gelecek videolarda, bu transfer gelişmelerinin perde arkası, oyuncuların Fenerbahçe'ye uyum süreci ve kontrat görüşmelerindeki son dakika detaylarını paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Yeni videolarda buluşmak üzere, Fenerbahçe aşkıyla kalın.